Hayırlı olsun. Elinize yüreğinize sağlık, başlayabiliriz.
Betonarme işlerinin yüzde doksan beşini tamamladık. Gece gündüz yirmi dört saat çalışmalarımız devam ediyor.
Biz bu hattı devraldığımızda ne yazık ki yüzde yirmi üç civarında bir tamamlama oranına sahipti. Ama acı bir şekilde finansal olarak da yüzde elliye yakın bir ödemesi yapılmıştı. Büyük bir emekle geçmiş dönemden sırtımıza binen ağır yükü kaldırıp kendi finansmanımızla titiz teknik çalışmayla arkadaşlarım bu füniküler hattını sonuna getirdi. yüzde doksan beş doksan altı seviyesinde betonarme işlerinin tamamlandığı bir hattayız. Makul bir iskeleyle şimdilik başlayacağız ama ileride tasarımıyla güçlü bir iskeleyi var ederek aynı zamanda orayı bir boğaz hattı haline getirip şehir hatlarının sağlam bir destinasyonuna dönüştüreceğiz. Mayıs'ı, Haziran başını heyecanla bekleyeceğiz.
on altı milyon için çalışıyoruz.